Değerli izleyenler, devre arasında Erman Toroğlu ile beraber karşınızdayız. Trabzonspor Büyükşehir Belediye Erzurumspor maçının ilk 45 dakikasını haber merkezimizdeki bu seyyar stüdyomuzdan sizlere aktaracağız. Hocam tek gol var. Ekuban'dan 23. dakikada geldi. Abdülkadir Ömür'ün asistinde. Ekuban'da Şubat ayı olması lazım. Şubat 2020'den beri iç sahada ilk golünü attı. Aslında çok değerli bir oyuncu. Hücum anlamında çok katkı veren bir oyuncuydu ama sakatlıklar Ekuban'ın performansını gerçekten etkiledi. O da iç sahada uzun süre sonra golle tanışmış oldu. Abdullah Avcı'nın ilk maçında çok yoğun bir yağmur altında oynanıyor karşılaşma. Elbette futbolcular bir yandan birbirleriyle, bir yandan da o zeminin getirdiği, ki şu ana kadar iyi idare etti zemin, ama hava şartlarının getirdiği sıkıntılarla da mücadele ediyor. Trabzonspor, şöyle notlarıma bakıyorum. Golden önce Ekuban ve Nwakaeme ile pozisyonlar buldu. 35'te Afobe ile bir pozisyon buldu. Hani atmamak daha zor. Kaleciyi geçti Afobe sol taraftan. Ama kaleye vurmayı tercih etti. Orada müsait pozisyonda arkadaşları vardı. Erzurumspor'un iki tane çizgiden çıkartılan topu var. Bir de tartışılan VAR'dan dönen, filelerle buluşan bir konuk ekibin gol topu var. Ama VAR'daki uyarıyla inceleme sonrasında gol kararı verilmedi. Toparlayacak olursak Trabzonspor pozisyonda buluyor, pozisyonda veriyor. Tek gollü bir ilk yarı. Nasıl görüyorsunuz ilk 45 dakikada iki takımı?
Şimdi aslında yorumu yaparken cevabı verdin, farkında mısın? Pozisyon da buluyor, pozisyon da veriyor. Değil mi?
Evet.
Çünkü iki tarafın da orta sahası yok. Ya çok net yani. Hani voleybol maçı olsa bu ortada A var, burada A da yok yani. O alıyor gidiyor gol pozisyonu yaratıyor. Öteki alıyor geliyor gol pozisyonu yaratıyor.
Öyle.
Ya böyle bir futbol yok. Böyle iki takım da yok. Ve bunlar Süper Lig takımları. Şimdi Erzurumspor'a bir şey diyemeyeceğim. Çünkü Erzurumspor'da Mehmet uzun zamandır var. Yani ona bir şey diyebilirim ama Abdullah Avcı'ya diyemeyeceğim. Yeni geldi.
Tabii.
Mutlaka o bir çaresine bakacaktır. Yani ben bu kadar rahat gol pozisyonuna girilen olacak şey değil ya. Mahalle maçı gibi oluyor. O topu alıyor gidiyor gol pozisyonuna giriyor. Bu topu alıyor geliyor gol pozisyonuna giriyor. Orta saha 40 metre. Herkes cirit atıyor. İki taraf da kötü orta sahada. Onun için de pozisyon oluyor. İkinci yarı yine pozisyon olacak. Sağ da müsait. Sağ hakem için zor bir saha. Yalnız tabii hakeme şunu söyleyeyim.
Kolay değil.
Yani bu gençler artık vermeleri lazım. Ben onlardan yanayım.
Erkan Özdamar.
Bu çocuklar hata da yapsalar Ben bunlara varım.
Doğru.
Yani çünkü o şeyler tabii hani var ya böyle babalar, hani böyle şeytanlar var, böyle kafada şeytan olanlarla.
Yapıyorsa da onlar yapsın değil mi? Çokça konuştuğumuz hani.
Evet evet. Onlarla versinler bunlara. Bunlardan 10 taneden 5 tanesi çıkarsa büyük rakam. 4 tanesi 5 tanesi çıkarsa büyük rakam. Onun için ben bu çocuklara bir şey demiyorum ve iyi niyetle idare ediyor. Çapı kadar. Bilmiyorum tabii aralarında nasıl çıkarlar, cevherler var mı? Olabilir. Vermeleri iyi. Çünkü aslında zor bir maç bu maç. Kolay bir maç değil. Trabzon öyle veya böyle aşağılarda ama Trabzonspor. Yani baskılı bir maç. Şunu söyleyeyim. Bu maç her türlü şeye gebe.
Hala ikinci 45 dakika için.
Evet yani şu daha iyi olur demiyorsun ama mesela Ekuban çıktı sahneye, bir gol attı. Çok zor bir gol. Hocam attığı gol, yani attığı gol var ya, ya çok kolay bir gol.
Pis burun vurdu hocam.
Görseniz yani seyirciye bunu anlatamazsın. Topu stop etti ama stop ettiğinde yanında 3-4 kişi var. Stop etti. Topu düzelse falan olmayacak. Ayağının burun üstten bir koydu köşeye. Vurulur. Olur veya olmaz. Olur veya olmaz. Ama o vuruş yapılır.
Evet.
Nitekim çok güzel bir yere gitti. Gol oldu. Ya, iyi oyuncu. Mesela bir gol kaçırdılar. Sol tarafa girdi. Ya arkadaşına çıkar.
Afobe'nin pozisyonu.
Evet. Ya kaleciyi geçmişsin. Gücün yok belli. Gücün yok. Gücün olsa devam edeceksin. Vuruyorsun ayağının dışında. Bir daha bas. Kaleciyi geçmişsin. Bir daha bas. Artık bütün ipler senin elinde.
Arkada gelen de vardı.
Bütün ipler senin elinde. Topa bas. Kaleciye geçmişsin. Topa bas. Stop et. Ya sen vur ya arkadaşına ver ki sağ içten gelen bomboş arkadaşım var. Tabii bunlar olacak, yalnız saha çok ağır tabii. Bu ağır sahada ne olur işte yağmur da dinmiyor. Abdullah Avcı gol atmadan evvel kafasını büyük bir havluyla sildi sildi sildi. Saçı da az olunca tabii çok su toplanıyor.
Havluda şey kalmadı hocam.
Havlu ıslandı.
Sırılsıklam oldu havlu. <laughs>
<laughs> Havlu ıslandı. Yani zor bir maç. Ne olur bilmiyorum. Şeyden ne çıkar sonunda, civciv mi çıkar? Yalnız şunu söyleyeyim. Hakemin VAR'la iptal ettiği bir pozisyon var.
Evet.
Şimdi enteresan bir pozisyon.
Herkes şimdi onu konuşuyor.
Evet. Şimdi şöyle pozisyon. Top geldi. Erzurumlu oyuncu topa vuracak. Fakat Trabzonlu oyuncu da geldi. Trabzonlu oyuncu Erzurumlu oyuncudan evvel topa ayağını uzattı. Topa ayağını uzattı. Sol ayağı herhalde. Öyle gördüm. Sol ayağını uzattı. Erzurumlu da sağ ayağına vuracak. Erzurumlu sağ ayağından vurmadan evvel Trabzonlu uzanıp topa vurayım dedi. Şöyle vurayım dedi. Fakat Erzurumlu oyuncu Trabzonlu oyuncunun arkadan kaval kemiğine vurdu.
O kaval kemiğine vurunca o ayakta gitti topa vurdu, top gitti gol oldu.
Marlon galiba. Marlon'la Mina.
İsmi önemli değil benim.
Mavili oyuncu, beyaz oyuncu.
Ben oyuncuya bakıyorum. İsim bir şey. Biri Trabzonlu, biri Erzurumlu oyuncu. Hakem önce gol verecekti. Verdi mi? Verdi herhalde.
Evet.
Sonra VAR çağırdı. Faul pozisyonu verdi.
VAR'da Bahattin Şimşek var.
Şöyle şöyle bir yorum da yapabilirdi. Kardeşim ben topa vuracaktım. Ben topa vuracaktım. Ben topa vururken sen ayağını soktun.
Araya ayağını soktu.
Beni bozdun. Ben topa yerine senin ayağına vurdum ama gitti gol oldu. Şimdi orada ayağına vurmayacaksın. Topa vuracaksan çabuk olacaksın. Şimdi bak iki yönlü düşünebilirsin pozisyonu. Bıçak sırtı. Öyle veya böyle. Ya vallahi ben topa vuracaktım. Geldi Trabzonlu oyuncu ayağını soktu. Ben topa vuracağım diye Trabzonlu oyuncunun ayağına vurdum.
Evet.
O da gitti gol oldu. Ayağına vuruyorsun gol oldu. Geç kalmışsın. Çabuk olacaksın.
Bir saniye.
Ben ayağımı sokarım. Sen benim ayağıma vurursan bana faul yapmış olursun.
Geçmiş olsun.
Bak iki yönlü.
Evet.
Öbür türlü düşünen de olabilir.
Bayağı itiraz etti Erzurumlular.
Evet. Yine de tartışırız bunu takım oyununda.
Takım oyununda bakacağız biraz daha.
Hazırlandınız mı dün akşamki soruma?
Hazırlandık hocam.
Vallahi mi? Akşam göreceğim bakalım.
Evet. Bakacağım. Bugün bir Feyyaz hocam yoktu dün. Onu anlatırız ama pozisyonu. Ama Mehmet Yılmaz burada.
Anlatırız.
Dünden Reha Hoca var. Reha Hoca'ya bakalım. İlk önce ona soralım hocam.
Ama hakemlerden falan sormuşlardır onlar.
<laughs> Hocam güzel pozisyonlarımız var. Bugün takım oyununda Premier Lig'den, Bundesliga'dan, La Liga'dan, Serie A'dan birkaç maç üzerinden hem böyle güzel maçlar, goller, bir de bizim hakemlerle karşılaştırıp kimi zaman ah ya nerede bizde böyle hakem dedirtecek, kimi zaman bak onlarda da bu yapılıyor dedirtecek pozisyonlar var. Onlara bir bakalım hocam.
Bakalım.
Onları oynatmakta fayda var. Şimdi ikinci yarıda Abdullah Hoca orta sahadaki bu sıkıntıyı görüp bir müdahalede bulunur mu?
Ömür yine ceza alanına uzak yerlerde adam geçmeye çalışıyor. Bak ceza alanına yaklaştı. Ceza alanına yaklaştığında çok iyi hareketler yaptı.
Etkili oluyor orada.
Çok iyi top attı. Ekuban'a attığı top çok güzel bir top. Bak oralarda o işleri yaptığı zaman rakip kımıldayamaz. Ama gereksiz yerde 30-35 metrede 40 metrede Ömür'ün bundan vazgeçmesi lazım. Tahmin ediyorum Abdullah Avcı bunun çaresine bakacaktır.
Hocam öyle olunca da yoruluyor.
Yoruluyor.
Geriye yardıma gelmiyor. Bu sefer o taraftan Erzurum çok geldi. Yani Trabzon'un sağ tarafı, Pereira Abdülkadir Ömür tarafı, Erzurum'un sol tarafı.
Sana bir şey söyleyeyim mi? O tip oyuncum varsa benim. Ben o tip oyuncumu fazla defansa yardımda kullanmam. Sana söyleyeyim. Çünkü o tip oyuncuyu defansta yardımda kullanırsam hücumdaki gücünü engelleyeceğim. Çünkü hücumdaki gücü çok etkili abi.
Doğru. Doğru.
Yani Halep'e giderken Şam'a dönüyor. Eminönü'ne giderken Üsküdar'a dönüyor. Yani Çok çabuk adam, ters adam. Ceza alanı civarında faul yaptırır. İçine girerse penaltı yaptırır. Ben onun yani çok fazla defansta gerek yok ya.
Dar alanda adam eksiltebiliyor.
Onun formülünü arayıp yani son finale yakın yani sahayı 3'e bölürsen son 3 civarında oynatmaya bakarım.
Hı hı.
Bazı maçlar hariç.
Hocam belki oradaki sıkıntı Pereira'da hücumcu bir bek ya. O zaman biraz arkada boşluk oluyor.
Hocam Pereira'da hücumcu bek de. Şimdi Pereira mı rakip adamın üstüne gittiği zaman ulan Pereira geldiği der yoksa Ömür mü?
Ömür.
Ömür ceza alanına geldi mi ben ne halt yapacağını bilemiyorum. Lan adama topa gireyim mi girmeyeyim mi? Ceza alanı içinde hiç kımıldayamıyorsun. Dışında da kımıldayamıyorsun gol. Öteki öyle değil ki. Bu tuhaf bir adam yani.
O zaman Pereira gidiyorsa dönecek.
Değişik bir adam. O zaman onu kullanacaksın. Ötekini defansta fazla kullanacaksın. Tabii bunda Abdullah Avcı bakar muhakkak.
Şimdi bakıyorum. Canini var, Safa var, Hüseyini var, Kampi Hüseyini. Hani stoperde bir sıkıntı yok gibi. Kamil Ahmet, Flavio var. Zaman zaman görev vermişti orta alanda daha önceki dönemde Eddie Eaton.
Mesela stoper müthiş bir top çıkardı çizginin üzerinden.
Bilal Başacıkoğlu var. Vitor Hugo gidiyor tabii, çizgiden çıkardı.
Çok iyi girdi Vitor Hugo o pozisyona. Bir tane daha çıkarttılar öyle pozisyon.
Bir tane daha var. İki tane çizgiden Trabzon savunmasının çıkardığı top var.
Yani evet.
Şeyde de bakıyorum Şivelen'i görüyorum. Bumal var. Emrah Başsan bugün oynamıyor. Hamrun var. Yani Mehmet Özdilek aslında şu ana kadar bir deplasman hocası olarak takımının yerde söylediği şeyleri yaptığını görmüştür. Erzurum pozisyon buldu. Biraz onların orta sahadaki ve takım savunmasındaki eksiklikleri var ilk yarı. Hani Erzurum adına söylenebilecek. Bir de stoperleri sorunlu Erzurum.
Hocam futbol namına iki takımın da Süper Lig gibi bir yerde oynuyorsan iki takımın da oyun şekilleri bu olmaması gerekir. İkisi de liderliği oynayacak veya orta sınıfa oynayacak şekilde oynamıyorlar. Yani Trabzon'da kafaya oynayacak şekilde oynayacak bir takım değil. Şu görüntüyle.
Abdullah Avcı'nın biraz zamana ihtiyacı var değil mi bu anlamda?
Var abi en az 10 maç. En az, ben hep 10 maçtır.
Doğru.
En az 10 maç. Kolay değil hocam.
Takımlar yavaş yavaş şöyle bir göz ucuyla da bakıyorum.
Hele Trabzon gibi bir yerde.
Evet. Biraz sabır göstermek gerekiyor.
Ha şansı olursa, şöyle şansı olursa, Allah da yardım ederse, 2-3 maç kazanırsa, yani rüzgarı şişirirse yelkeni daha iyi gider.
İyi de bir fikstürleri var. Aslında Abdullah Avcı'nın avantajı o.
Ha şöyle Abdullah Avcı'nın bir avantajı daha var.
Bakarız ona.
Trabzon bundan kötü olmaz.
Hocam 6 puanda ya.
Hocam bu Abdullah Avcı'nın avantajı.
Yani şuraya baksana. Bir galibiyet 17. sırada.
Tamam. Bundan kötü olmaz.
Evet.
Bundan iyi olduğu zaman da Abdullah Avcı'nın olur yani. Onun için tabii.
Ona yazar.
Tabii burada idari olarak bakmak lazım olaya. Ben teknik adam olarak bakamıyorum. Demek ki Trabzon yönetiminin iyi şeyler yaptılar ama sonra hatalı şeyler yaptılar. Yani başkanları çok konuştu bilmem ne yaptı. Zaten çok konuşursa bir başkan bil ki takımı top oynamıyordur. Çok net. O kadar konuşursan takımın top oynamıyordur. Bu her kulüp için aynı. Bıdı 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 dersen takımın iyi değil demektir.
Ya hocam maşallah ne yağmur yağıyor. Şuradan bakıyorum. Ya bayağı bir hani rahmettir <laughs> ama top oynamak için bir hayli zor şartlar.
Ya hocam Karadeniz'e yağıyor da biraz bu işler İstanbul civarı, Ankara civarı falan lazım ya.
Bizde İstanbul tarafı da su az.
Lazım.
Su az. Ama yağmurlu olmuyor işler. Kar lazım hocam.
Karla değil mi?
Biraz bu sezon güzel şöyle temizleyecek ortalığı, mikroplardan <laughs> arındıracak bir kar lazım.
Yağdıralım hocam bu işte. <laughs>
O zaman yavaş yavaş toparlayalım biz. Skorboard'a sözü bırakalım. Karşılaşmadan sonra takım oyununda detaylıca konuşacağız. Bunları az önce söylediğim gibi Avrupa Liglerinden de enteresan görüntülerimiz var diyelim. Sizlere takım oyununda randevu verelim ve skorboardla baş başa bırakalım efendim. A Spor'dan ayrılmayın.